İnşaat işçisiyiz. Zor şartlarda çalıştığımız halde işverenler bazen paramızı vermiyor, bazen eksik veriyorlar. Onlara bir tavsiyede bulunup kalplerinin yumuşamasına, bu hallerini değiştirmesine vesile olsanız çok teşekkür ederiz. Programınızı severek izliyoruz. Her şey için teşekkür ediyoruz. Allah sizden razı olsun.
Allah razı olsun. Allah bütün kardeşlerimizden razı olsun, yardımcı olsun inşallah. Bir de böyle alnının teriyle o ağır işi yapıyor. Eğer birileri onun hakkını yiyorsa, onu kendinden razı edemiyorsa, eğer biri birilerinin yanında çalıştırıyorsa, o çalışanlar onun ev halkıdır. Onlara bakmakla yükümlüdür. Hakkını vermek zorundadır. Yani hakkı birse bir buçuk vermelidir. Öyle ki onu kendinden razı etsin. Çünkü onunla beraber o da kazanıyor. Yani o beş kazanacağına, ötekine bir vereceğine bir buçuk versin. Değil hakkını yemek, nasıl daha fazla verebilirim derdinin olması gerekir. Mümin böyledir. Bununla beraber o senin mümin kardeşin. Olmasa bile vermek zorundasın. Hele bir de senin yanında çalışıyorsa, sen onun gönlünü nasıl kırarsın? Eğer o senden razı olmazsa, beni çalıştırdı, bana haksızlık etti, bana zulmetti derse, kan o, kan. Kan içiyor demektir o. Bir insan bundan daha büyük bir şekilde kendine zulmedemez. İnsan, insanla Allah'ın rahmetini kazanır, cenneti kazanır, Allah'ın sevgisini kazanır. Aynı şekilde insanla Allah'ın rızasını kaybeder, gazabını kazanır, cehennemi hak eder. Eğer onu sevindirirsen, Allah'ı sevindirmiş olur, olursun. Allah da seni sevindirir. İkram edersen, Allah da sana ikram eder. İkrama layık olursun. Yardım edersen, Allah'ın yardımına layık olursun. Allah sana yardım eder. Yok, tersini yaparsan, eğer onu kırarsan, oradan Allah'ın gazabını kazanırsın. Gazabını alırsın. Sıkıntı verirsen, sıkıntıya layık olursun. Yani insan bizim için cennette olur, cehennemde. Elbette ki önce en yakınlarımızdan başlayarak rahmet olmamız lazım, muhabbet olmamız, ikram olmamız, cennet olmamız lazım.
Biri bizimle beraber çalışıyorsa söyledim, ev halkından sayılır. Sayılmalıdır. İsterse bir gün çalışsın. O fark etmiyor. O anda ev halkına yaptığın muameleyi ona yapmak zorundasın. O senin mümin kardeşin. O senin için cennet olma imkanıdır. Allah'ın rızasını, sevgisini kazanma imkanıdır. Yok, bir de bunu tersine döndürürsen, oradan onu üzersen, hakkını vermezsen, zulmedersen, oradan Allah'ın gazabını alıyorsun. Cehennemden ateş satın almış oluyorsun. Evet, herkes bir mümin olarak hayatı yaşayıp Rabbini dinlemek zorundadır. Rabbini ciddiye almak zorundadır. Rabbini ciddiye alanlar insanı ciddiye alır. Çünkü onunla beraber Allah'ın rızasını, sevgisini kazanır ya da gazabını kazanır. Onun için söylüyoruz, insan, insan için cennette olur, cehennemde. Evet, bize düşen insanları kendimiz için cennet yapmaktır. Cennete vesile kılmaktır. Allah'ın rahmetine, sevgisine, yakınlığına, yardımına vesile kılmaktır. Kendimize evet, cehennem yapmamaktır. Allah'ın azabı, gazabı yapmamaktır. Kulun kula karşı çok dikkatli olması gerekir. Onun için ne buyurdu Resulullah Efendimiz? Kıyamet günü bir kulü hesaba çeker. Allah buyurur ki, evet, açtım sen beni doyurmadın, susuzdum bana su vermedin, elbisem yoktu beni giydirmedin, hastaydım beni ziyaret etmedin. Kul der ki, ya Rabbi sen bundan münezzehsin. Allah buyurur, sana imkan vermiştim. Falan kulum açtı doyurmadın. Falan kulumun suya ihtiyacı vardı vermedin. Elbiseye ihtiyacı vardı vermedin. Falan kulum hastaydı ziyaret edip gerekeni yapmadın. Sen bilmez misin ki ben kulumla beraberim? Kuluma yapsaydın bana yapmış olurdun. İnsan insana bakarken, insan Allah'ın kuludur işte. Kula yapılanı Allah kendisine yapılmış kabul eder. Eğer bir mümin böyle iman ederse Allah'ın kullarına karşı nasıl dikkatli olur? Değil hakkını yemek, değil ona zulmetmek, değil ona laf söylemek, kırmak, kavga etmek, düşman bilmek, öldürmek. Evet. Kalbini kıramaz. Pür dikkat eder. Titrer. Neyle karşı karşıya olduğunu bilir. Onun sahibiyle karşı karşıya olduğunu bilir. Allah insana akıl vermiş. Bir, mesela bir yerden geçsek, bir köpek bize havlasa, saldırsa, Eğer o köpek sevdiğimiz birine aitse, sahibi sevdiğimiz biri ise ona taş atmayız. Neden? Taş atarsa sahibi incinir. Ne yaparız? Sahibini çağırırız. İnsan düşünmelidir. Yani kulun Allah katındaki kıymeti, değeri, yani bir köpeğe sahip olanın köpeği kadar kıymeti, değeri yok mudur? Böyle mi anladık? Allah insanı mükerrem kılmış dedi. Beni Adem'i mükerrem kılmış dedi. Allah ona ruhundan nefetmiş dedi. Yeryüzüne halife kılmış dedi. Benim kulum dedi. Benim abdim dedi. Benim velim dedi. Nerede olursan ol, o sizinle beraberdir dedi. İnsanı bilmeyen kendini bilmiyor. Kendini bilmeyen Allah'ı bilmez, bilemez. Anlamamış. Anlamak istememiş. Tıpkı diğer varlıklar gibi, hayvanlar gibi yani yemeği biliyor, içmeyi biliyor, gezmeyi biliyor. Bir de ben Allah'ı biliyorum diyor. Allah'ı bilseydin kendini bilirdin. Allah'ı bilseydin insanı bilirdin. Ona nasıl bir muamele yapman gerektiğini bilirdin. Anlardın bunu. Evet, ne yapmak lazım? Yanlış yapanların tevbe etmesi lazım. İstiğfar etmesi lazım. Allah'a dönüp, evet, Allah'tan af, mağfiret dilemesi lazım. Haksızlık yapmışsa birine mutlaka hakkını ödeyip gönlünü alması lazım. Evet, bütün o çalışan kardeşlerimize selam olsun. Allah yardımcıları olsun inşallah.